أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bir kardeşimiz sabah kalktım, diş arasında bir parça yemek kalmış. Onu yutarsam orucum bozulur mu diye soruyor. Kardeşlerim, Hanifi mezhebine göre diş arasında bir yemek, bir parça bir şey kalmışsa, nohuttan az ise oruç bozulmaz. Ama Şafii mezhebine göre ise velev ki bir tane susam tanesi kadar dahi olsa kasten yuttuğu takdirde oruç bozulur. Ama haberi olmadan diş arasında kalan bir parça yutmuşsa o oruç bozulmaz. Kasti olursa kesinlikle Şafii mezhebine göre oruç bozuluyor, ne kadar küçük olursa olsun.